Mircea Eliade, Demirciler ve Simyacılar, Kabalcı Yayınları, Kitap Önsözü. Bu küçük kitabın ilk bölümü madencilik, demircilik ve metal işçiliği gibi mesleklere özgü bir grup mit, ayin ve simgeyi bir dinler tarihçisinin bakış açısından sunuyor. Hemen şunu söyleyelim, teknikler ve bilimler tarihini inceleyen uzmanların çalışmaları ve ulaştıkları sonuçlar bizim için çok değerlidir. Ancak bizim amacımız onlarınkinden tümüyle farklı. Arkaik toplumların madde karşısındaki tutumunu anlamaya, insanoğlunun cevherlerin varoluş biçimini değiştirebilme gücüne sahip olduğunu anlayınca yaşadığı tinsel maceraların izini sürmeye çalışıyoruz. Öncelikle incelenmesi gereken ilk çömlekçinin Demiurgosvari deneyimidir. Çünkü maddenin halini değiştiren ilk o olmuştur. Ancak bu deneyimin izleri mitolojik kayıtlarda ya hiç yoktur ya da çok azdır. Bu yüzden biz de başlangıç noktası olarak arkaik insanın maden cevherleriyle ilişkilerini, özellikle madenci ve demirci işçisinin ritüel davranışlarını incelemeyi seçtik. Şu konuyu açıklığa kavuşturalım. Burada metalürjinin en eski merkezlerinden bütün dünyada yayılmasını inceleyen, metalürjiyi yayan, kültür dalgalarını sınıflandıran ve beraberindeki metalürji mitolojisini anlatan bir kültür tarihi bulacağınızı ummayın. Böyle bir tarih kitabı yazılabilseydi birkaç bin sayfayı bulurdu. Böyle bir kitabın bir gün gerçekten yazılabileceği kuşkuludur. Afrika metalürji, metalürjisine ait kültür tarihini ve mitolojileri daha yeni yeni tanıyoruz. Endonezya ve Sibirya metalürji ritüelleri hakkında henüz çok az şey biliyoruz. Oysa metallerle ilgili mitlerin, ayinlerin belli başlı kaynaklarını bu belgelerde, bu bölgelerde buluyoruz. Metalürji tekniklerinin bütün dünyada yayılmasını ele alan tarih ise henüz önemli boşluklar içeriyor. Elbette fırsatını bulduğumuzda farklı metalürji komplekslerinin tarihsel ve kültürel bağlamlarını da ele aldık. Ama öncelikle bunların kendilerine özgü zihinsel evrenlerine nüfuz etmeye çalıştık. Maden cevherleri toprak ananın kutsallığını paylaşıyordu. Madenlerin tıpkı embriyonlar gibi yerin rahminde büyüdükleri fikrine çok erken çağlarda rastlıyoruz. Bu yüzden metalürjinin doğumla ilgisi vardır. Madenci ile metal işçisi yer altındaki embriyon konusuyla ilgilidir. Maden filizlerinin büyüme ritimlerini hızlandırır, doğanın işleyişine destek olur ve onun daha hızlı doğurmasını sağlar. Kısaca insanoğlu uyguladığı çeşitli tekniklerle yavaş yavaş zamanın yerine geçer, yaptığı iş zamanın işinin yerini alır.
Doğayla işbirliği yapmak, onun gittikçe hızlanan bir tempoyla üretmesine yardım etmek, maddenin kipliğini değiştirmek. Bizce simya ideolojisinin kaynaklarından birisi burada yatmaktadır. Madencinin, metal işçisinin ve demircinin zihinsel evreni ile simyacınınkinin arasında kesintisiz bir süreklilik olduğunu ileri sürmüyoruz elbette. Üstelik büyük bir olasılıkla Çinli demircilerin erginlenme ayinleri ve misteryaları sonraları Taoculuk ve Çin simyasını miras kalacak geleneklerin bir parçasını oluşturmaktaydı. Ayrıca dökümcü, demirci ve simyacı arasındaki ortak nokta üçünün de cevher ile ilişkilerinin büyüsel, dinsel bir deneyime dayandığını ileri sürmeleridir. Bu deneyim onların tekelindedir ve meslek sırlarını erginleme ayinleri sırasında sonrakilere aktarırlar. Her üçü de hem canlı hem de kutsal saydıkları bir madde üzerinde çalışırlar. Çabalarının amacı maddenin dönüşmesi, mükemmelleşmesi, başkalaşmasıdır. Bu fazlasıyla yuvarlak sözlerin ayrıntılarını görecek, gerekli açıklamaları yapacağız. Ancak bir kez daha söylemek gerekirse, madde karşısındaki bir ritüel tavırlar, bu ritüel tavırlar insanoğlunun şu ya da bu şekilde canlı maden cevherlerine özgü zamansal ritme müdahalesini içerir. Arkaik toplumların metalürji zanaatkarı ile simyacı arasındaki temas noktası da buradadır. Simya ideolojisi ve teknikleri bu yapıtın esas itibariyle ikinci kısmını oluşturuyor. Çin ve Hint simyalarının üstünde durmamızın nedeni bunların az biliniyor olmaları ve ayrıca hem deneysel hem de mistik niteliklerini açık biçimde sergilemeleridir. Şimdiden söyleyelim, simya başlangıçta ampirik bir bilim, embriyonla uğraşan bir kimya değildi. Sonradan zanaatkarların çoğu için zihinsel evreni geçerliliğini ve varlık nedenini yitirince bu hale gelmiştir. Bilim tarihine göre simya ile kimya arasında kesin bir kopma anı olmamıştır. Her ikisi de aynı maden cevherleriyle çalışırlar. Aynı araçları kullanırlar ve genellikle aynı deneyleri yaparlar. Teknikler ve bilimlerin kökeni üzerine araştırmaların geçerliliği tanındığına göre kimya tarihçisinin bakışı tamamen savunulabilir bir bakıştır. Kimya, simyadan doğmuştur. Daha doğrusu kimya, simya ideolojisinin bozulmasından doğmuştur. Ancak fikir tarihçisinin bakışına, bakışına göre mesele farklı görünmektedir. Simya kutsal bilim olarak ortaya çıkıyordu. Oysa kimya, cevherler kutsallıktan arındırıldıktan sonra oluşmuştur. Öyleyse kutsal düzey ile kutsal olmayan deneyim düzeyi arasındaki sürekliliğin zorunlu olarak kesintiye uğramış olması söz konusudur.
Bir örnekle farkı daha da iyi anlayabiliriz. Darmanın hem Yunan trajedyasının hem de kadim Yakın Doğu ve Avrupa'nın drama senaryolarının kökeni kimi mevsimlik ritüellerde mevcuttur. Bunlar kabaca şu sahneyi sergilerler. İki düşman ülkenin savaşı, hayat ile ölüm, tanrı ile ejderha ve benzeri. Tanrı'nın çilesi, ölüm üzerine yakınmalar ve yeniden dirilişi selamlayan sevinç gösterileri. Hatta Gilbert Murray, Efe Öripi